Fotoğrafa ulaşmak böyle hemen Allah çok zor.
Herkese merhaba.
O yüzden e, müzayededeki bu nadirat meselesinden ötürü bence e, değerini ve hakkını bulacaktır.
Size yardımcı olabileceğini düşündüğüm yeni bir video ile karşınızdayım.
Şey kısmı da benim çok ilgimi çekiyor abi.
Roborock S yedi Pro, S sekiz Pro hazne bakımı.
Yani şimdi bunu el altından, yani tabiri caizse En çok karşılaştığımız sorunlardan biri Türkiye bunun Türkiye'de de böyle şeylerin yapılabildiği.
Öncelikle filtreyi yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra mop yıkama fırçasını yerinden çıkarıyoruz.
Kesinlikle. Bu, bunu başarabilmek de bizim için çok keyifli. E, bu tür önemli isimlerin önemli eşyaları, hatıraları düşünebiliyor musunuz?
Bunları yerinden çıkardıktan sonra evde kullanmadığımız diş fırçası, bir de bu tozları, kumları çıkarabileceğimiz deterjana ihtiyacımız var.
Yani buna Muhammed'e dokundu. Adamla uğraşıyorlar, elde ettikleri şey çok önemli. Yakın dönemde spor müzayedeleriyle alakalı böyle çok müze var.
Deterjanı sıktıktan sonra fırçayla yavaş yavaş kumların ve tozların olduğu kısımları ovalıyoruz.
Mesela koleksiyonerlerin elinde de zaten bunlar bir süre sonra ya bir sergi ya bir müzeye dönmek zorunda. Bir şekilde dönüyorlar. O yönüyle de doğru bir iş, doğru bir yere hizmet ettiğini de düşünmüyor değilim.
Bu şekilde fırça yuvasını, daha sonra filtrenin bulunduğu kısımdaki
E işte bunu ya koyalım mı koymayalım mı ne yapalım falan derken bununla başladı zaten spor müzayedesi hikayesi. Tesadüf. Yola girince bu da hep oldu.
tozları
Sanırım ilk dünya şampiyonu olduğu
fırçayla iyice yumuşatıyoruz.
Genç evet. Henüz Cassius, Cassius'ken. Evet,
Yumuşattıktan sonra
Bir de benim fotoğrafımı
burada su olduğu için e, hafif su ile de durulayabiliriz.
arkadaşlar getirmişler.
Suyu tam ayarlayamam derseniz de
Onların kendi deyimiyle aldık, verdik, sattık.
bezle temizleyebilirsiniz. Filtremizin bakımını yapıyoruz şimdi de.
Ee, emin yolda tutacağım.
Aynı şekilde fırçayla ovalayıp
Ya kısmet diyelim. Umarım güzel eşyalar, hikayesi olan eşyalarla Bunu sevdiğimi ve kariyerine saygı duyduğumu da söylemeliyim.
gözenekleri tamamen açıyoruz. Daha sonra da yıkıyoruz. İşlemimiz bu şekilde. Temizlediğimiz parçaları yerlerine yerleştirdik. Gördüğünüz gibi cihazımızın içi pırıl pırıl oldu.
Yapmak lazım. Şimdi e, bu durumlar şaka değil. Can taşıyor bu insanlar ya.
Umarım faydalı bir video olmuştur.
Sahipler.
Beğenip takip etmeyi unutmayın.
Evet canım.
Değil dedik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Şaka değil dediklerinizi bize yazın gönderin.